Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Gündüz yaptığımız testlerden sonra geldik 4 cihazımızla gece düşük ışıkta diyelim ya da gece diyelim, gece modu diyelim. Gerçi videolarda gece modu yok ama düşük ışıktaki video kaydımıza. Şu an ortamdaki ışık sarımtırak bir ışık. Dolayısıyla görüntüler çok fazla sarı. Ne hikmetse şu an Mi Note 10 Lite'da arka tarafa bakarsanız bayağı beyaz tonda gözüküyor. Keza Note 9S'te de arka taraf beyaz tonda gözüküyor. Samsung A71'de ve Realme 6 Pro'da arka taraf bayağı bir sarımtırak gözüküyor. Çok enteresan. Acayip bir renk farkı var. Sağ taraftakiler Xiaomi'ler beyaz tonda, sol taraftaki Realme ve Samsung sarı tonda. Halbuki şu an arkamdaki yer sarı, beyaz değil. Tabi ekranda gözüken bu. Acaba kayıt sırasında ya da kaydı izlerken nasıl gözükecek ona da bakacağız. Peki ekranlara bakarak hangi telefon daha güzel gözüküyor derseniz, vallahi dediğim gibi şu an Realme'nin ekranı biraz koyu tonda. Fakat Samsung, Xiaomi ve Xiaomi'lerin ekranları gayet güzel gözüküyor. Mesela şu an gölge vuruyor. Ekranlara baktığım zaman Note 9s güzel gözüküyor. Ben kendimi görebiliyorum. Samsung'da da görebiliyorum. Yani Mi Note 10 Lite biraz beni hüsrana uğrattı. Gündüz çektiği o güzel videolardan sonra bu video biraz <laughs> nane oldu gözüküyor. İnşallah videoyu izlerken bu kadar kötü gözükmez. Yani bir sıkıntı var gibi sanki gece modunda Mi Note 10 Lite'ın. Gerçekten 9S ona göre daha böyle açık tonda çekiyor. Samsung zaten açık tonda çekiyor. Realme ekranından dolayı büyük ihtimalle böyle biraz koyu gösteriyor. Hani gündüz modlarında da ekranından dolayı daha koyu gözüküyordu. Fakat video kaydında gördük ki kanalda paylaştım zaten. Hani kötü çekmiyor, gayet güzel çekiyor Realme 6 Pro. Yani Realme 6 Pro'da zaten öyle bir durum var, enteresan. Yani ekrana bakınca insan hüsrana uğruyor. Videoyu izleyince arkadaş ne çekmiş diyor. Tabii Realme 6 Pro'nun ses kalitesinde biraz hani çok eleştiri alıyor şu an. Halbuki Realme 6 Pro'nun teknik özelliklerine baktığınız zaman özel bir ses filtresi kullandığını söylüyordu. Ve güzel bir ses kalitesi olduğunu söylüyordu kayıt ederken. Ama ne yazık ki Xiaomi'ler ondan daha güzel. Keza Samsung'da daha güzel bir ses kaydı var. Peki şöyle yüzüme ışık vursun. Bir de böyle bakalım. Şu an Şu an Mi Note 10 Lite kendine geldi. İşin açıkçası hem beni çok güzel gösteriyor hem arka tarafı da güzel gösteriyor. Yani güzel dediğime bakmayın. Zaten hani biraz çamur gibi bir görüntü var. Hani akşam düşük ışık, onun etkileri var. Hani böyle ayna gibi bir HD bir <laughs> görüntü beklemeyin. Sonuçta gerçekten düşük ışıkta ama en azından arkayı biraz aydınlatmış gösteriyor. Realme 6 Pro'da neredeyse hiç yok. Bu arada millet de bana bakıyor tabii. 4 telefonla ne yapıyorsun burada gibisine. Samsung'da arka taraf koyu. Note 9S'te koyu. En geniş, yani en aydınlatan şu an arka tarafı. Evet. Note 9 pardon, Mi Note 10 Lite. Güzel aydınlatıyor. Şu an Cuma günü son saatlerdeyiz. Saat 12 olmak üzere yasak giriyor. Yasak girmeden önce hemen gelin şu videoları çekeyim dedim. Yoksa 1-3 gün boyunca video çekemeyeceğiz. Bu yasaklar bizi bayağı bir etkiledi işin açıkçası. Titreşim olayı nasıl? Hemen titreşime bir bakalım. 3, 2, 1. <laughs> Enteresan. Samsung titriyor, Xiaomi'ler titriyor, Realme titremiyor. Yani çok az bir titreme var. Fakat gündüz çekimlerinde gördük ki Xiaomi'ler gerçekten titriyor. Hani kaydetme, yani izlediğimiz zaman da gördük. Gerçekten titretiyor. Fakat Samsung şu an titretiyor gözüküyor ama kayıtta gördük ki titretmeden kaydediyor. Realme zaten dediğim gibi titretmeden kaydediyor ve izlerken de bunu görmüş oluyoruz. Yani Xiaomi'ler biraz burada hüsrana uğrattı beni. Ben işin açıkçası titremez diye düşünmüştüm. Çünkü arka kameralarda gerçekten titremeden kaydediyor. Kaldı ki Mi Note 10 Lite 4K'da da titremeden kaydediyor. Zoom'a girmesine rağmen titremeden kaydediyor. Peki bu durumda hangi telefonla acaba bu şekildeki bir ortamda video kaydı yapılır diye soracak olursanız ben şu an ekranlara bakarak net bir şey söyleyemiyorum. Yani sanki Samsung daha güzel gibi gözüküyor. Çünkü renk tonu, arkadaki ağaçların yeşilliğine bakacağım. Bayağı Samsung bu tonlara, yani o tona, orijinal tona yakın bir ton veriyor. Ekranlarda şu an Xiaomi'nin hiç alakası yok. Yani ekranlarda gördüğüm ağaçlardaki yeşil ve oradaki ışıklandırmanın ekranlarla alakası yok. Samsung daha başarılı gözüküyor. Yani Samsung'la kaydederdim herhalde bu şekilde bir ortamda video kaydı yapmış olsaydım. Hangi telefonu tercih etmiş olsaydım Samsung'u tercih ederdim. Evet, selfie'deki durum bu. Gündüz çekimlerini yaptık. Düşük ışıktaki çekimlerini yapıyoruz. Bir de bunun Mi Note 10 Lite ile P40 Lite'ın video çekimini yapacağız düşük ışıkta. Bu 4 tane telefon arasında onu koyamıyorum. Çünkü hani 4 telefon zaten video sırasında 4 yani ekranı 4'e bölebiliyorum. 5'e bölemediğim için haksızlık oluyor. Bu sefer böyle dörtlü bir çekim yapıyoruz. P40 Lite'da da Mi Note 10 Lite'ı denemesini yapacağız.
Diyelim ve videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Arka kameralarına geçelim. Bakalım arka kameralarında, yani ana kamerada ne gibi farklılıklar var. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.